Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte uzun bir süre üstüne oynuyoruz arkadaşlar. Bu karakteri yeni yaptım. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar gidip bir ev yapalım. Bakalım otuz beş boş muymuş? Doluymuş. O zaman ben ne yapacağımı biliyorum. Şimdi buradan hemen neyi alabiliriz? Tabutu alalım. Sonra şöyle yatakta alalım arkadaşlar. Bunu evine baskın yapacak. E, o da dağılınca ne yapacak? Evini silebilir belki. Ve biz de otuz beşi evimizi yapabiliriz. Niye olmuyor? Bilmiyorum. Şaka mısın sen? Merhaba. Teşekkürler gelmene izin verdiğin için. Yok, çıkmayacağım. Çıkmayacağım. Çıkmayacağım ve senin evini dağıtacağım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Kaçalım. Hoppa. Arkadaşlar biraz ses çıkartmayacağım. Siz böyle biraz duyabilin diye. Neyse bir gidelim bakalım. Türk'üm. Ben de Türk'üm canımın içi. Şimdi sen görürsün. Ben senin kasanı bir soyayım da. Olmadı. Kaçıyorum bu arada arkadaşlar. Hemen patlatıyoruz. Parasını da alıyoruz. Kaçıyoruz. <laughs> Kaç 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 kaç. Şöyle. Hı. Kaçtık. Şimdi bunun kapısının önüne gidip paraları dağıtacağım ama bunu da giyeyim çünkü biraz hızlı gitmem gerekiyor. Her an banlayabilir arkadaşlar. Hı. Kaç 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 kaç. Kaçıyorum arkadaşlar. <laughs> Money money money. Let's get funny. <laughs> Nothing much boy. Money money money.
Eski pani. Inatinaşnoş. Neyse yapmıyor. O zaman biz de öbür server'a gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öbür server'a geldik. Şimdi otuz beşe bakacağım. Dolu muymuş, boş muymuş şöyle. Hmm, gidelim. Heh, boş boş boş. Ay otuz altı oldu. Heh. Arkadaşlar bu arada yorumlarda bu kolumdaki nereden aldığını nereden aldın diye soruyorsunuz ama ben bunu Robux'la aldım arkadaşlar. Babam hep bana dört yüz Robux alıyor o yüzden. Bu evi yapacağım arkadaşlar. Sonra küçüleceğim. Buradaki yıldızlı şeylerden parkı açacağım. Ama bence bu ev güzel ya. Çok da kötü değil. Camları da kapatalım. Havuz kapanabiliyor, açılabiliyor. Ama bence parkı yapmayayım. Şeyi yapayım. Açayım ve üçtü galiba. Heh, evet. Bu, bu olsun bence. Daha güzelim arkadaşlar. Şurayı kapatalım. Arkadaşlar buraya yeni şeyler geldi. Çok güzel ya. Ben bayıldım. Şuraya bir tane şey koyacağım. Nereye koyabilirim onu? Buraya koyayım, koyarsam. Ay yok, çok kötü duruyor. Ne bu biliyor musunuz arkadaşlar? Buraya böyle oturuyorsunuz. Böyle arkadaşlarınızla bebek falan oynayabilirsiniz. Ma- maymuş var ya arkadaşlar. İşte onunla. Ortaya bir tane bundan koyayım. Artık böyle basıp basıp seçmemize gerek yok arkadaşlar. Bence bunu çok akıllı düşünmüşler. Ee, bunu şu masaya koyayım. Sonra gideyim buradan. Aa, bunu televizyonun yanına koyayım. Dur bir şundan koyayım hemen. Şöyle. <laughs> Gideyim bunu televizyonun yanına koyayım. Bu telefonu da buraya koyayım. Kaç tane koydum? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane koyduk şu an. Hmm, altı kaç tane koyuyor? yedi, sekiz, dokuz, on, on, nasıl? bir, iki, üç, dört, beş. dört tane daha koyabiliyorum. Tamam. dört. Bakalım. Evin rengini de seçelim. Bence bu. Ya da yok şu olsun.
Bunu kaldıralım. Dört tane daha koyabiliyordum. Ve o zaman arkadaşlar buraya basıp giyinemiyorsunuz ya, ben böyle yapıyorum. Buradakini buraya koyuyorum. Bakın giyiniyor, görüyor musunuz? Hangisini giyelim? Kurabiye bebiş var. Ayıcıkları var. Tamam, bunu giyinelim. Arkadaşlar bu arada bu ağlayan bebek yüzlerini görmek için şöyle yapıyorsunuz. Bakın. Ağlayan bebek yüzleri. Yüz, ağlayan bebek yüzleri diyorsunuz. Yazmıyorsunuz ama yazınca çıkmıyor. Böyle bakın bir sürü çıkıyor. Farklı renkleri falan da çıkıyor. Böyle. Arkadaşlar. Ve şurada çok güzel bir yüz var. Ee, şu. Ee, bakın arkadaşlar göstereyim. Bu ama bunun şeyini düşünün. Bu rengini düşünün. Çok güzel. Şuradan çıkalım. Tamam. Başka ne koyabiliriz? Üç tane daha koyabiliyorum. Onu da güzel değerlendireceğim. Bir tane hediye paketi koyayım. Bir tane kalpli balon. Ee, başka ne koyabilirim? Hadi bir tane daha mı ışık koysam? Ha, bir tane de kalp koyacağım arkadaşlar şuraya. Kapıya koyulmuyor. Eyvah. Buraya koyayım. Buraya da koyulmuyor. Nereye koyayım? Nasıl? He, buraya koymuşum zaten. Şöyle bir tane koyayım ne olur. Tamam, biraz bekleyeyim o zaman. Biraz bekledikten sonra belki açılır. Ya da yok ya, bunu açmayalım bence. Hı, bu daha güzel. Şöyle kapatalım. Bakayım. Yok. Tamam, yeterli. Şimdi yola gidip at çıkartacağım. Burada çıkarılmıyor. Bakalım. Evet, çıkarılmıyor. Arkadaşlar çok mantıksız bir şey var. Bakın. Bu buralarda açılıyor da. Bak bu buralarda böyle açılıyor da. Bu arabalar, at niye yani açılmıyor anlamıyorum. Bakın burada da çıkarılmıyor. Ama bu çıkarılıyor. Bakın çok hızlı gidiyorum. Yani oluyor anlamıyorum. Neyse şöyle biraz hızlı gitmek istiyorum.
Arkadaşlar o zaman çıkartmayalım. Şimdi başka bir oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, katil Şerif, Şerif'e girdim. Şerife diyordum az kalsın. Katil Şerif'e girdim. Hmm, bu arada arkadaşlar bakın benim silahlarım takım. Birilerine şey göndereyim bakayım belki kabul ederler. Bir dakika bunun şeylerine bakalım. Rapun'un beş kere katil olmuş, sıfır kere şerif olmuş, on bir kere de masum olmuş. Silahları bunlar. Bu var, bu var, bu bunlardan yok. Bence o daha yeni oynamaya başlamış arkadaşlar. Şununkine bir bakalım. Ee, bir dakika. Arkadaşlar benimkileri göstereyim o zaman. Bunlar var. Bunlar var. Şöyle. Bunlar var. Burada hepsi var. Buradan da hepsi var. Buradan bazılarını aldım. Onlar çıkmadı. Bunlar var. Yani hepsi diyebiliriz. Bunlar var. Karakterlerden de bakın arkadaşlar. Nerede karakterler? Bakın bütün hepsi var. Sadece şuradaki elli Robux'luk olanı alamadım. Bu arada arkadaşlar buna yeni güncelleme gelmiş. İnşallah gitmez. Çok güzel bir güncelleme bu. Yani umarım gitmez. Ne diyeyim? Çok. Bir de arkadaşlar oyunu kendiniz seçmiyorsunuz. Burada çıkıyordu ya. Artık burada çıkmıyor. Oyun kendi belirliyor hangi oyunun geleceğini. Galiba şeyden arkadaşlar e, biz hep aynı oyunu seçiyoruz. Bir tane çok güzel bir tane yer var. Hep onu seçiyoruz, aynı oyunu. Galiba o yüzden hep aynısını seçtiğimiz için onlar seçiyor galiba. Bakın yıldız olduk arkadaşlar hepimiz. Bu benim karakterim ama gözükmedi. Her ilk oyunda <laughs> şerifim, oha. Arkadaşlar bu arada takipçimseniz şöyle yazın. Ben senin takipçinim yazın. Ben şerifsem yanıma gelebilirsiniz. Ben sizi korurum arkadaşlar. Bakalım hangisi. Şundan şüphelendim. Birazcık bir de erkekten şüphelendim. Arkadaşlar ben bir kere ilk baştan katili öldürmüştüm. Bakayım. Bir dakika. Ses geldi. Duydunuz mu arkadaşlar? Ne oluyor be? Aa. Şuradan biraz para toplayayım. <laughs> Paralar vazgeçilmez. Bakın parama. Param ve elmasım çok. Ay korktum ya, şu erkekten çok şüpheli davranıyor. Ama o değil bence.
Gelecekler mi ya? Korkmaya başladım. Dım diyecektim ki ses geldi. Hemen onu öldürdüm. Biraz korkuyorum ama gitmem gerekiyor. Bu taraftan mı ya? Yok. Buradan mı? Bir dakika. Ondan şöyle biraz geri durayım. Allah! Çok korkuyorum. Benim korkmamam gerekiyor ama bazen ölebiliyorum. Oymuş. İlk başta şüphelendim ama vurayım mı diye düşündüm. Bence o değildir dedim, o çıktı ya. Neyse bir şuradan hayvan açalım biraz. Bakalım hangisi çıkacak. İnşallah tavşan çıkar. Tavşan var ama ben gene de istiyorum. Bir tane de açamıyorum. Neyse o zaman silah açalım. Şuradan bunu açalım. Burada şeyler var çünkü yılbaşına özel. Bir tane çıkmayan var, o çıksın ya. Aynılarından çıkıyor. Bakalım. Ya bundan da var. Hatta bunun bende takımı bile var ya. Ah, fakirmiş bu. Kendi karakteriymiş. Belli oluyordu. <laughs> Galiba daha yeni görmüştüm. Ne? Nevun. Bakalım bulalım Nevun'u. Bir daha bir bakayım. Nevem. Nuven. Bakayım. Ee, burada Nuven diye biri yok ki. Arkadaşlar ben mi yanlış görüyorum? Nuven diye biri. Sadece benimki yüz var. Masum. Maalesef. Masumların çektiği ne benim ya? Hep masum, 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 masum ya. Ben bir tane oyunda salıncak buldum arkadaşlar. Allah hemen biri öldü ya. Ama yok. Gördüm. Bu da küçük fare benim. Ne yapıyor? İşte anneciğim. Burada diyelim. Siz de çok sıkmak istemiyorum yani şey. Sıkılmanızı istemiyorum. O yüzden yürüyeceğim ya.
Ya ben değildim ki. Ben zannetti ya. Ya da şey de vurmuş olabilir katil. Arkadaşlar bakın. Ben de bunun mavisi var. Yani ben buna niye boşuna boşuna e, moruna doksan dokuz Robux vereyim? Buna da. Buna da. Bu da taç gibi gözüküyor. Yani ben buna niye doksan dokuz Robux vereyim? Bir tane biraz daha eklersen yüz Robux oluyor. Bak bunda da var hatta. Hatta bak silahlarımız aynı onunla. Yani hiç düşünmüyorlar. Hmm. Bu tam. Bunun elli Robux'un neyi var? Arkadaşlar bırakıyor. Bakın. Bakın mesela burada bak hemen bırakıyorum. Bakın hemen duruyor. Görüyor musunuz? Bakın. Bırak, bıraktım. <laughs> Kaykay yapıyor sanki. Ay çok eğlenceli bu arada. Hoppa. Oy. Arkadaşlar bana kötü yorumlar, yorumlar yazmayın mesela. Çünkü ben kötü, siz bana kötü yorumlar yazınca ben çok üzülüyorum. Bak bak bir kişi kalmış. Nerede saklanıyor? Kapının arkasında. Aa, ne kadar ayıp. Biraz yürür. Para cenneti. Daha alamıyor para arkadaşlar. Hakkı bitmiş. Niye böyle yapıyor be? Öyle yapacağına yürü çocuğum yürü. Isabel. Isabel. Bakayım. Nerede o? Ee, Isabel. Apte. yirmi dört sıfır dört. Wow, hepsini almış. Hmm, bir dakika dansları. Bir dakika ben ona şey yapayım. Kabul etmiyor katil ya. Bu da kabul etmedi bu. Bu. Kaç kere dağıtmam gerekiyor Mustafa? Adı Mustafa'ymış, o yüzden Mustafa dedim. Öf, hiç kimse kabul etmiyor ya. Niye hiç kimse kabul etmiyor? Arkadaşlar biz burada böyle Derinle arkadaşımla yani oturuyorduk böyle. Sonra herkes geldi tek tek yanımıza oturdu, fotoğraf çekti. Çekmiyorsunuz arkadaşım, yok çünkü yok. Bakın burası Ya da değil. Ne gizli yeri olsun şömine. Ama ben genellikle burada şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şöyle duruyorum, <laughs> böyle duruyorum. Herkes geliyor sonra ama gelmediler bugün nedense. Çünkü kötü insanlara denk geldim. Şaka şaka, niye kötü olsunlar daha bilmiyorum. Bilmiyorum bile. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Bir de biri benimle çok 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 büyük dalga geçiyor galiba. Abonem e, kaçtı biliyor musun? E, yüz seksen sekiz, yüz, yüz seksen, iki yüz seksen dokuzdu. iki yüz seksen sekiz oldu. Sonra iki yüz seksen dokuz. Sonra gene iki yüz seksen sekiz. Sonra iki yüz doksan oldu. Sonra iki yüz seksen dokuza düştü. Böyle yapmayın lütfen. Yanlış kişi öldü. Silah almam gerekiyor. Hayır. Ya. Silah almıştım. Neyse arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı, link atmayı, tintara basmayı ve hala kanalıma abone değilsiniz. Abone olmayı unutmayın. Yorumda yapın. Sizi çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar.